Şu hıçkırık da bitmedi gitti ya. Hayda. Abim arıyor. Tüh. Bir şey mi oldu acaba? Alo?
Aa, hayret. Nihayet denk getirdik seni. Nasılsın bakalım beyefendi?
Nasıl olayım, İstanbul trafiğinde cebelleşiyorum işte. Hayırdır inşallah, sen niye aradın?
Ya anamla babam yarın tekrardan hacca gidecekler de sana da haber verelim dedik. E bir hayır duası almaya gelirsin artık belki bu sefer.
Bak ya, son dakika golü müsün? Bu saatte mi haber verilir?
Allah Allah. Yarına kadar rahat rahat yetişirsin. Ne var yani?
Ya toplantılar filan çok. Nasıl çıkıp geleyim? Hem yarın maliyeyle özel randevulu bir toplantım var. Mutlaka orada bulunmam lazım.
Dur az, biraz bekle bakayım. Kapama. İşi çokmuş. Özel randevuları varmış. Gelemem diyor. İyi. Biz seni daha fazla meşgul etmeyelim o zaman Mustafa Ali. Yalnız koçum burada da bir ailem var. Onu da unutma.
Ya anamla babam gelin yanında iğneli iğneli konuşmasana. Sen ver bakayım telefonu onlara. Ben bir helallik alayım telefondan.
Vallahi pek tavsiye etmem. Çünkü mesela babam bayramlarda WhatsApp'tan kutlama mesajı atanlara yüz T L fotosu gönderiyor. Gerçi senin bunu bilmen lazım. Senin olan WhatsApp'tan milyoner oldu. Ama sen bilirsin yani. Baba seni istiyor. Telefondan helallik alacakmış.
İstemez.
Duydun mu? Ben sana dedim oğlum. İstemez diyor babam.
E istemez tabii, adam haklı. Sen şu an beni bitirdin ama ya. Neyse, dönüşlerinde gelir bir el öper gönüllerini alırım ben onların. Hadi Allah kabul etsin. Bu sefer geleceğim inşallah, söz. Hayırlısıyla sağ salim gidip gelsinler inşallah, hadi.
Tabii tabii. Oldu canım. Sana iyi günler. Dönüşte uğrarım, gönüllerini alırım dedi. Söz verdi ama malum. Mustafa Ali sözü. Bakın görün, bir bahane bulacak yine ve gelmeyecek.
Yüklenip yüklenip durmayın çocuğa.
Ya yalan mı babaanne ya? Kaç sene oldu memleketine ayak mı bastı bu? Ya gelip bir el öptü mü? Sabah sabah.
Şeytan duysun adını Mustafa Ali. Rabbim inşallah senden intikam alacağım günleri de gösterecek bana. İnşallah alacağım ben o intikamı.
Emre ne yapsak ya? Şu bizim modifiyeciye mi uğrasak bir?
Yine bir şeyler mi yaptıracaksın arabaya?
Ha, kasaya kaçak bir kat çıkayım diyorum. Hem bugün bizimkilerin evlilik yıl dönümü. Bana da hediyeleri olmuş olur.
O nasıl mantık ya?
Oğlum ters mantık işte.
Yapıştır o zaman kardeşim.
Halim, Samim, aslanlarım. Hadi siz de eniştenizle tarlaya hadi.
Tabii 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 tabii. Zaten çok iyileştik. Allah boş duran kulunu sevmezmiş. Oo Meryem Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Evdekiler müsait mi?
Tabii tabii lütfen yukarıdalar.
Meryem abla.
Hı.
Badegül yok mu?
Yok. Kim bilir hangi dananın düvenin peşinden koşup gitti zaten.
Şşş. Meryem geliyor.
Mustafa Ali bahsi açılmasın. Meryem'i delirtmeyin durup dururken ha.
Duydun mu?
Hayırlı sabahlar.
Hoş geldin Meryem.
Hoş geldin Meryem.
Hoş bulduk. Hacı uğurlaması için gelmiştim de.
Hoş geldin kızım.
Hani oltu taşı diyordun ya. Bak bakalım beğenecek mi?
Sağ ol kızım.
Ay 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 ay. Gene ince düşünmüş Meryem kızı.
Eyvallah.
Meryem pek güzelmiş. Sağ ol kızım.
Güle güle kullan babam.
Kız, kahve içeceğim mi?
Hı. He içeceğim. De önce bir Nuriye'lere bir bakayım yarına ne yemek yapıyorlar.
Hadi bakalım. Sen bilirsin.
Eyvallah Meryem.
Eyvallah.
Ah Mustafa Ali ah. Şu gül gibi Meryem'i almadı da kalktı İstanbullara gitti.
Ya bana sade Meryem'e bırakıp gitmedi ki. Bizi de bıraktı gitti hayırsız ya.
Tamam evladım sen de haklısın. Ama çok üsteledin. Bu Meryem meselesinin altından çok sular aktı. Temcit pilavı gibi çıkarıp durmayın şunu.
He. Bak oğlum doğru söylüyor gelin. Kız sen gül gibi diyorsun bu Meryem'e de. Bundan olsa olsa etli pilav olur.
Babaanne ya.